Burası Ahval. Doğru haberciliğin ve özgür yorumların odak noktası. Podcast yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı Konuşa Konuşa ile karşınızdayım. Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz günlerde Anayasa Mahkemesi bir karar verdi. Kararında dedi ki Selahattin Demirtaş'ın tutukluk süresinin azami süreyi aşması ve tutukluk incelemesinin yapılmaması ile ilgili başvurusunda hak ihlali var dedi. Aynı zamanda Anayasa Mahkemesi H D P eski eş genel başkanı Demirtaş'a elli bin T L manevi tazminat ödenmesine de hükmetti. Şimdi merak edilen soru, soru şu: Selahattin Demirtaş e, Yüksek Mahkemenin bu kararıyla birlikte özgürlüğüne kavuşabilecek mi? E, konuğum Selahattin Demirtaş'ın avukatı Ramazan Demir. Ramazan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ramazan Bey, isterseniz öncelikle kararın e, ne anlama geldiğini, tahliyeyi e, aslında öngörüp görmediğini ve bundan sonra yasal olarak sürecin nasıl işleyeceğine dair dinleyicilerimize biraz bilgi verir misiniz?
Elbette. Ee, önce şöyle bir düzeltme yapalım isterseniz. Anayasa Mahkemesi'nin e, kararı e, uzun tutukluluktan ziyade e, şöyle ifade edilebilir. E, özellikle e, başkanlık e, referandumu kampanyası sırasında e, yaklaşık iki yıllık bir e, süreci kapsayan bir dönemde e, ki bizce e, bu kararın eleştirilecek e, birçok yönü kısmı özellikle ifade etmek lazım. E, ihlalin tanımlandığı kısım olarak e, Selahattin Demirtaş'ın e, tutuk devam kararlarının, yani tutukluluğunun devam ettirildiğinin e, gerekçesiz olduğu, yani matbu gerekçelerle kendi durumu özelleştirilmemiş bir partinin e, eş genel başkanı olduğu gözetilmeden, milletvekili ve siyasetçi olduğu gözetilmeden, bir cumhurbaşkanı adayı olduğu gözetilmeden haksız bir şekilde tutukluluğunun e, devam ettirildiğine karar verdi Anayasa Mahkemesi. Yani kararın özü aslında bu. Şimdi biz beş ayrı başvuru yapmıştık tabii Anayasa Mahkemesi'ne.
Evet.
E, farklı zamanlarda. Biri e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde yine tahliye edilmemesiyle ilgili e, başvuruydu. Bir tanesi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararının uygulanmamasıyla ilgili bir e, başvuruydu. Yine farklı e, zamanlarda aynı şekilde hak, e, tutukluluğunun devam ettirilmesinin hukuka aykırı olduğunu konu alan başvurularımız vardı. Anayasa Mahkemesi bütün bu başvuruların hepsini birleştirip tek bir e, başvuruda birleştirip karar verdi ve e, sizin de okuduğunuz karar çıktı ortaya.
Bu karar e, özellikle şu açıdan önemli, bakın bunu hep vurguluyoruz. Şimdi o dönem hatırlarsanız e, Sayın Demirtaş'ın Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde bütün Türkiye kamuoyu, yani hükümet ve Cumhurbaşkanı hariç bütün Türkiye kamuoyu serbest bırakılması gerektiği, hatta mahkemenin e, üye hakimlerinden biri dahi yani bu süreçte dışarıda olması gerektiği, bir Cumhurbaşkanı adayı olduğu ve e, tutuklu yargılanmasını gerektirir bir durum olmadığını özellikle vurgulamıştı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de aynı şekilde bunu vurgulayıp hatta oradan bu tutukluluğun siyasi saiklerle devam ettirildiğine karar verdi. Hatırlarsanız yirmi Kasım iki bin on sekiz tarihli kararında ve bunun e, özellikle Cumhurbaşkanı müdahalesiyle başlayıp devam eden bir süreç olduğunu söyledi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi.
Evet.
Anayasa Mahkemesi de bu kararında aslında e, AİHM'e paralel bir karar verdi. E, sadece işte siyasi saik meselesine girmedi. Bizce bu açıdan bu karar eksik. Yani orada siz tutukluluğun haksız bir şekilde devam ettirildiğini kabul ediyorsunuz, doğru. E, o haksız tutuklamanın, yani devam ettirilen tutukluluğun e, biz bir sürü donesini sunmuştuk. Yani doğrudan Cumhurbaşkanı müdahalesiyle ve onun siyasi rakibi olarak yarışa e, adil bir şekilde devam etmesi ve girmesinin engellemesi olduğunu ifade etmiştik. Bütün dünya, bütün Türkiye ifade ediyordu ama Anayasa Mahkemesi bu topa girmemiş. Bu açıdan karar eksik. Fakat e, herkesçe kabul edilen bir durum Anayasa Mahkemesi tarafından da ilk defa kabul edilmiş oldu. Demirtaş'ın tutukluluğu haksız bir şekilde devam ettirildi. Gerekçesiz bir şekilde, yani yeterli gerekçe sunmamışsın. Sen bu insanı içeride tutmak için yeterli gerekçe sunmamışsın dedi.
Hı hı.
O günden bugüne peki değişen bir şey var mı? Yok. Ee, Sayın Demirtaş altı sekiz Ekim olayları bahane edilerek tutuklandı ve tutuk durumu da aynı olaylar e, gerekçe gösterilerek devam ettirildi. Şimdi e, özellikle iki Eylül'de hiçbir avukatın olmadığı, hazır olmadığı mazeret gönderdiği duruşmada apar top tahliye edilip, tahliye kararı verilip ya da pardon tahliye edilip değil, tahliye kararı verilip on sekiz Eylül'deki aihm duruşmasından iki gün sonra yirmi Eylül'de tutuklanması da aynı gerekçelere dayanıyor.
Hı.
Yani altı sekiz Ekim olayları. Yalnız orada büyük bir hukuksuzluk var, bir garabet var. E, şüpheli bir dosyaya dahil edip tutukladılar e, Selahattin Demirtaş'ı. Şimdi büyük bir hukuk mühendisliği ve aslında hukuk oyunuyla e, karşı karşıyayız. E, burada e, Daha önce, yani daha doğrusu Anayasa Mahkemesi bu kararda o dönem e, Cumhurbaşkanlığı adaylığı sürecinde e, devam, şey, gerekçe yapılan olguları aslında kabul etmemiş oldu. Yani altı sekiz Ekim de onlardan biriydi ve bu haliyle artık Sayın Demirtaş'ın bu bu gerekçe dayanarak tutukluluğunun devam ettirilmesi gerekiyor. Çünkü anayasa şu kararıyla o gerekçeleri artık kabul etmedi. Sen o dönem bu olgulara dayanarak bu insanı haksız bir şekilde içeride tutmuştun dedi ama geldiğimiz noktada yine aynı delillerle, aynı olaylara dayanarak, aynı vakalara dayanarak tekrar tutuklandı ve aynı şekilde tutukluluğu devam ettiriliyor. E, haliyle biraz hukuka saygı, kendi anayasasına, kendi kanunlarına, kendi mahkeme e, kararlarına saygısı olan bir bir yönetim, bir bir ülkede bir dakika dahi, bir dakika bile, bir saniye bile e, içeride tutulmaması gerekiyor Sayın Demirtaş'ın. Ama ne savcılar, ne hakimler ve AİHM tarafından politik saiklerle e, kararlarını verdiği e, hüküm altında alınan hakim ve savcılar aynı e, tutuk devam kararlarını devam ediyorlar maalesef.
Hı hı. Yani hı hı.
Biraz uzun oldu ama bu az.
Evet. Hı hı. Peki yani bundan sonra şu an Demirtaş hangi gerekçeyle cezaevinde tutuluyor ve siz tahliyesi için herhangi bir başvuruda bulundunuz mu? Nasıl işleyecek süreç bundan sonra?
Hazırlığımız devam ediyor. Bu özellikle Anayasa Mahkemesi'nin kararının e, gerekçeyle gösterip, oradaki olay ve olguları da gerekçe gösterip bir tahliye talebinde bulunacağız bu hafta. E, gerekçesi şu aslında, şimdi e, Selahattin Demirtaş öldürmeye azmettirmekten, yaralamaya azmettirmekten, yağma, yağmaya azmettirmekten tutup böyle e, hiçbir ilgisinin olmadığı o gün biliyorsunuz Ekim olaylarında e, bu tutuk yapılan Figen Yüksekdağ için de aynı, aynı şey söz konusu. H D P'nin e, Twitter adresinden atılan bir tweetten dolayı e, türetiyorlar bütün suçlamayı. Yani orada demokratik tepkilerini e, göstermeye çağrı vardı hatırlarsanız e, H D P'nin e, resmi Twitter hesabından. O tweet'e dayanarak Demirtaş ve Figen Yüksekdağ az öldürmeye azmettirme ve o gün de olan bütün olayları azmettirmekle suçlanıyorlar. Böyle bir hukuk ve mantık dışı suçlama ile karşı karşıyayız.
Hı hı. Peki tüm bunlara rağmen başvurunuz neticesinde tahliye bekliyor musunuz? Yani hukuki süreçler göz önünde bulundurulduğunda tahliye edilmesi gerekiyor gibi ama siyasi saikler mi devreye girecek diye beklentiniz ne yönde?
Yani herkesin bildiği ve düşündüğü kadarını biliyoruz biz de. Yani burada bu, bu hakim ve savcıların Demirtaş'ın yargılayan, tutuklayan, tutukluluğunu devam ettiren hakim savcıların bağımsız ve söylüyoruz. Her fırsatta bunu dile getiriyoruz. E, reddediyoruz onları mahkemelerde ve yargılamalarda. Çünkü e, elimizde kapı gibi bir Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararı vardı. Şimdi büyük daire kararını bekliyoruz biliyorsunuz. Biz de itiraz ettik o karara. Hükümet de duruşmasını yaptık. E, hükümet kendisini çok etkili savunamadı duruşmada A İ H'm'de. E, biz bunu tekrar vurguladık. Yani bu hakim ve savcılar bağımsız ve tarafsız. Bugün e, ben, bence Türkiye'de e, Selahattin Demirtaş'ı serbest bırakabilecek bir hakim yok. Yani Cumhurbaşkanı or- orada olduğu sürece e, ve Adalet Bakanlığı H S Y K orada olduğu sürece e, bu, bu, bu noktada e, bağımsız ve tarafsız bir şekilde kararını verebilecek e, cesur bir hakim ben şahsen bilmiyorum.
Konuğum e, insan hakları hukukçusu Erdal Doğan. Erdal Doğan'la birlikte H D P tutuklu eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş e, hakkında Anayasa Mahkemesi'nin verdiği ve e, kişi hürriyeti, güvenliği hakkının ihlal edildiğine dair e, kararı yorumlayacağız. E, Erdal Doğan, hoş geldin yayınımıza.
Ee, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Erdal, bu karar ne anlama geliyor? Selahattin Demirtaş bu kararla birlikte tahliye edilebilir mi? Bundan sonra ne bekleyebiliriz?
Ee, Selahattin Demirtaş'ın e, Anayasa Mahkemesi'ne e, başvurularıyla ilgili özellikle birden fazla başvuru var ama bunların içerisinde özellikle altı sekiz Ekim iki bin on dört tarihli e, iddia edilen isnatlarla ilgili suçlamaya dair, tutukluluğa dair de e, başvuru vardı bunların içerisinde. Avukatlar çok geniş bir açıklama yaptı bununla ilgili. E, bunun e, uzun tutukluluk halinin e, ihlal ve dediğiniz gibi e, özgürlük ve e, güvenlik hakkının ihlali açısından daha önce Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vermiş olduğu karar e, e, benzeri bir karar verdi. Şimdi Anayasa Mahkemesi çok uzun bir zaman önce yapılan bu başvuruları karara bağlamamıştı. Anayasa, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden çıkan kararın sonrasında bunları karara bağladı. Ee, ve bu nedenden dolayı e, aslında şu anda e, iç, tutuklu bulunan e, haksız bir tutukluluk hali, artık siyaseten de bir rehin altında tutulduğu da söylenebilir. Selahattin Demirtaş'ın bir dakika bile bırakılmaması gerekir bir e, durum var e, ortada. E, avukatlarının, avukatlarından öğrendiğim kadarıyla hemen tarihi konusuyla ilgili bir başvuruları var. Fakat burada ironik, e, traji ironik olan bir husus.
Daha önce kendisinin altı sekiz Ekim olaylarıyla ilgili e, yapılan isnatlarla ilgili e, tahliye kararı verilmiş olmasına rağmen e, bu konuyla ilgili tekrar on dokuz Eylül iki bin on, pardon yirmi Eylül iki bin on dokuzda biliyorsunuz çok ilginç bir şekilde yeniden bir iddianame isnat suçlaması yapıldı ve tutuklu. Onun sanırım iddianamesi de hazırlanmış e, durumda. Yani ben aynı nedenden dolayı tekrar bir iddianame hazırlandı e, ve e, serbest bırakıldığı davadan tekrar tutuklandı Selahattin Demirtaş. Bu anlamda bu e, aslında hukukçu olarak daha çok e, konuşabileceğimiz çok az e, durum var şu andaki manzara ile ilgili. Hukuktan çok siyasi bir e, manzara ile karşı karşıyayız ve siyaseten de şunu söyleyebiliriz. Selahattin Demirtaş, yani Anayasa Mahkemesi Türkiye'de hukuk varmış gibi bir algı yaratıyor Avrupa ve Batı'ya ve bu konuda ilgili bak biz de böyle kararlar veriyoruz bir algısı var. Ee, öte yandan da e, aynı suçlamayla ilgili tutuklu bir e, eş, eski başkanı da tutuyor.
Hı hı.
Sağlığı da çok ciddi bir şekilde e, tehdit altında olan bir kişi, sağlık sorunları ciddi olan Selahattin Demirtaş'ın. Burada e, bir başka hususu daha belirtmek isterim. E, on dokuz Eylül, şey yirmi Eylül e, iki bin on dokuz tarihiyle ilgili yine o tutuklamayla ilgili Anayasa Mahkemesi'ne yine bir başvuru var. Yani Anayasa Mahkemesi bunu çok acil, etkili baş şey e, bu başvuruyu da aslında kabul edip tahliye edebilir. Eğer niye tahliye etmekse ve e, hukuk güvencesinden ve güvenlik hukuk, e, güvencesinden, özgürlük güvencesinden yoksun bırakıldığına dair bir karar varsa. Ama buna, bunun hepsinin biraz daha siyasi bir karar olduğu düşüncesiyim. Anayasa Mahkemesi'nin bu konudaki sınavları çok kötü. Ee, benzer bir şekilde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ni de eleştirebiliriz. Çünkü böyle bu konuyla ilgili başvuruyu, e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuruyu Anayasa Mahkemesi, şey, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi e, geçmiş içtihatlarına da e, ters bir şekilde e, tutuklamayı haklı buldu ve çok e, dehşet bir şeydi. Ama tutukluluğun uzun tutulması ile ilgili ihlal kararı vermişti. E, Selahattin Demirtaş'la ilgili. Yani kaçma şüphesi olmayacak ve aynı zamanda e, her türlü adli kontrolle kendisinin e, tedbir alınabilecek bir kişinin tutukluluğunu ana Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi vermiş olduğu karar dehşet vericiydi. Geçmiş içtihatlardan çok uzak bir şeydi. Şimdi aynı e, karanlık tablo içerisinde Anayasa Mahkemesi bu, bu şekilde siyasi karar veriyor. Tüm bunlara rağmen, bütün bu eleştirilere rağmen bu yeni çıkan kararla birlikte aslında Selahattin Demirtaş'ın artık tutuklama gerekçesi olmadığını da açık açık söyleyebiliriz, altını çizebiliriz. Bakalım göreceğiz. Çünkü avukatları başvurdu tahliye ile ilgili e, bir dakika bile bırakılmaması, şey, e, tutulmaması gereken Selahattin Demirtaş'ın tekrar tahliye edilmesinin altı çizildi Anayasa Mahkemesi'yle.
Hı hı.
Peki Erdal Doğan, iki bin on sekizde İstanbul yirmi altıncı Ceza Mahkemesi tarafından yine örgüt propagandası suçlamasıyla yargılanıyor ve bu davada da dört yıl sekiz ay hapis cezasına çarptırılıyor. Bundan dolayı da tahliye edilemeyeceği belirtiliyor.
Edildi, evet. Bu başvuru da vardı tabii e, o başvurular içerisinde, avukatların başvurusunda.
Hı hı.
Onu da ihlal görmüş.
Hı hı. Peki şunu sorayım. Ee, yani özellikle siyasilere yönelik Osman Kavala davasında da biz bunu gözlemledik. Birden fazla suçlama yöneltilerek aslında benzer suçlarla ilgili ya da aynı e, davayla ilgili az önce sen de söyledin, e, aynı konuyla ilgili başka bir iddianame hazırlanıyor. Yani burada kasti bir tahliye edilmeme, serbest bırakılmama çabası mı var? Ne dersin, gözlemlerin neler?
E, tabii yani siyaseten e, oturuluyor Ankara'da bu konuyla ilgili ne yapılabilir? Yani bırakılmaması gerekir. Çünkü bu gibi kişiler, yani özellikle Selahattin Demirtaş ve diğer gazeteciler veya Osman Kavala gibi kişiler toplum açısından, e, Türkiye toplum açısından önemli bir e, etkileri var. Çünkü hem muhalefet hem etkin e, kimlik ve kişilikleri açısından. Özellikle Selahattin Demirtaş'ın konumu da bir e, diğer eş başkanla birlikte biliyorsunuz e, diğer e, tutulmasını ve diğer birçok yöneticisinin, H D P yöneticisinin içeride tut, e, cezaevinde tutulması ve haksız suçlamalarla yönetilmesi, yani birçok şey delil ve e, maddi delilden yoksun halde tutu, tutu, yani iddianamelerle hazırlanarak tutulması nedeni aslında bir Kürt meselesinin ve Türkiye'deki muhalefetinin zapturapt altında tutulmasıyla ilgili bir husus. Ve bu aslında Türkiye'nin, e, Türkiye'deki hukuku artık konuşamıyoruz maalesef. Keşke hukuk üzerinden daha rahat konuşabilsek ama hukuk e, çok siyasetleş, siyasetleşmiş ve e, yargı kara yargı organlarda siyasi bir argüman aracı olarak e, kullanılıyor iktidarın. Ve Türkiye'deki iç siyaset dış siyasetiyle çok iç içe geçmiş durumda. Türkiye'nin dış siyasetindeki atılımları Türkiye'deki iç siyasetinde belirliyor. Bir dönem e, tamamen Avrupa Birliği'ne karşı veya A B D ile NATO ile ilgili ittifak şey e, e, konumunu bir tarafa bırak, bırakma durumundayken Türkiye, bakıyorsunuz bugün yine tekrar bir e, attıkları köprüleri tekrar kurma girişimleri var. Nereyle? A B D ile mesela. Nereyle? Avrupa Birliği ile, yani NATO ile. E, bu aynı zamanda Suriye'de, Türkiye'nin Suriye'de ve Libya'daki e, konumuyla ilgili ve aynı zamanda siyasi ve askeri konumuyla ilgili e, yapacağı müttefiklik e, ve aynı zamanda önümüzdeki günlerdeki Türkiye'nin oradaki alacağı pozisyonla ilgili de e, pozisyonla ve bu cephelerle, yani Avrasya'yla mı daha çok yakınlaşacak, yani Rusya, Çin hattı veya İran'la mı, yoksa Avrupa Birliği veya NATO, A B D ile birlikte bir yakınlaşma mı gündeme gelecek? Tekrar bu e, tercih hususu da Türkiye'deki iç politika ve aynı zamanda hukuk sisteminin de e, etkileyecek bir durumda. Ve aynı zamanda Kürt meselesinde. Çünkü Suriye'de de ciddi bir biliyorsunuz bir e, Türkiye'nin e, askeri sev- e, operasyonları ve aynı zamanda oradaki e, özellik e, bir anlamda oluşumlar e, Türkiye'nin gündeminin birinci sırasında yer almakta. Bu haliyle Türkiye'deki e, H D P'ye yönelik tavrı, tutumu, çünkü H D P bir anlamda biliyorsunuz şeytanlaştırılmış, e, kriminalize edilmeye çalışılan ve e, bir meclisin bir parçası olmasına rağmen e, bir yasa dışı illegal bir yapı gibi e, lanse edilmeye çalışan üyeleri bu yönüyle e, bir e, illegal e, bir partinin ve örgütün e, kişileri olarak addedilen ve diğer partilerle ittifak veya yaklaşımı e, tümüyle e, izole edilmeye çalışan bir parti. Bu anlamda e, Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan'ın e, bu yöndeki e, seçimi, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan bu yöndeki seçimi Selahattin Demirtaş ve diğer H D P'li yöneticilerle ilgili de karara etkili olacak. Bir, bu etkili olacak, yani Türkiye'nin dış politika ile ilgili tercihi. İkinci husus da e, Erdoğan iktidarının tek iktidar, A K P'nin tek başına iktidar olmadığını herkesin malumu. Çeşitli iktidar e, ortakları var. E, hem M H P hem de Avrasyacı dediğimiz bir grupla birlikteki bir müttefiklik, şey, e, iktidar ortaklığı. Bunlarla ilgili uyum ve uyumsuzluğu da e, önümüzdeki günlerde Selahattin Demirtaş ve diğer H D P'li yöneticiler ve Kürt meselesiyle ilgili ve H D P ile ilgili ilişkileri de belirleyecek bir durumda. Çünkü önümüzdeki dönem Covid on dokuzun getirmiş olduğu ekonomik, tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de getirmiş olduğu ekonomik bir e, durgunluk veya işsizlik ve Türkiye'nin gidişatı ekonomik açıdan e, sıkıntıları ve aynı zamanda e, bu konuyla ilgili e, ittifaklar açısından, yani Cumhuriyet Cum, Cumhur İttifakı açısından ki e, belirsizlikler e, belki yeni bir seçim dönemini getirebilir. Bu yeni seçim dönemi içerisinde de e, H D P yaklaşımda H D P'ye yaklaşımda Cumhur, e, A K P iktidarının H D P yaklaşımı Selahattin Demirtaş ve e, diğer tutukluları, diğer gazetecileri açısından da etkileyecektir. Bu ne anlama gelecek? Biraz daha işte yine Avrupa Konseyi kurucusu olan Türkiye'nin tek, tekrar Avrupa Konseyi'ne yaklaşımı, Batı ile köprüleri atmadığı konusuyla ilgili bir yaklaşımın bir sonucunu göstermek açısından e, bir tercih olabilir. Yani masada söylediğimiz bu hususlar hep e, duruyor ve bu anlamda da hem Selahattin Demirtaş, Osman Kavala, Gülten Kışanak, e, veya diğer Kürt Ahmet Altanlar, gazeteciler, hatta Oda T V'ciler, e, bunların serbest bırakılıp bırakılmaması veya bu konuyla ilgili yeniden bir e, bir demokratik e, bir atmosfer oluşturulması, hukukun e, bir anlamda tekrar tümüyle olmasa bile bir parça işlemiş, işleyecek olması, tüm dediğim gibi bu masadaki kartların karılması ve tekrar oynanması ile e, eşdeğer gö- görüyorum.
Ahmet Altan.
Yani birçok noktada bu karar dediğiniz gibi bir bakıyorsunuz tahliye edilen kişi hiçbir iddianame ve delil olmadan tekrar tutuklanması nedeni de bu. Çünkü siyasi kartlar masada ve e, bu anlamda iç politika ve dış politika iç içe geçmiş durumda.
Peki son olarak şunu sorayım. O, mevcut hukuk sistemi doğru işlediğinde şu an Selahattin Demirtaş için Anayasa Mahkemesi kararının ardından yapılması gereken nedir? En azından dinleyicilerimiz için onu e, birazcık netleştirebilirsek harika olur.
Bu kararı, e, bu kararla birlikte avukatları tahliye kararına başvurduğunu öğrendim. Hemen serbest bir dakika bile bırak, e, geçmeden, tahliye e, tutulmadan serbest bırakılması gerekiyor.
Tutulma. Hı.
Yani bunun başka bir sonucu yok. Çünkü o suçlamalar içerisindeki, başvurular içerisindeki son düzenlenen, e, tutuklaması neden olan e, iddianamenin de gerekçeleri var. Gerekçesiz çünkü tutuluyor e, Selahattin Demirtaş. E, hemen serbest bırakılması gerekiyor. Başka bir e, çıkarımda bulunamayız yani bir hukukçu olarak. Hukuk gözlüğüyle ve hukukun temel ilkeleri usulüyle baktığımız zaman.
Peki Erdal Doğan, yayınımıza katıldığın için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Ahval podcastlerini tüm mobil telefonlarda Spotify, SoundCloud ve Spreaker üzerinden dinleyebilirsiniz. Apple iPhone kullanıcıları bize iTunes üzerinden de ulaşabilir. Türkiye'nin ve hayatın cıvıl cıvıl sesleri Ahval Podcast dizisinde. Kulağınız bizde olsun.